Arkadaşlar zayıf etkileşim türünü tespit etme ile ilgili örnek yapalım şimdi. Oksijen diflorür verilmiş. Oksijen merkez atomumuz. Merkez atomda bağ yapmamış, yani ortaklanmamış elektron çiftleri olduğu için bu molekül polardır. Polar moleküllerde görülen etkileşim türü neydi? Dipol, dipol. Yani bir oksijen diflorür molekülüyle başka bir oksijen diflorür molekülü arasında görülecek etkileşim türü dipol-dipol etkileşimidir. Klor molekülüne bakalım. Klor molekülü bir element molekülüdür. Şuraya bir de polar yazalım da arkadaşlar. <clears throat> Klor molekülü apolar bir moleküldür. Apolar moleküllerde gördüğümüz etkileşim türü neydi? London. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri diyebiliriz. Apolar moleküllerde. Devam ediyoruz. CH4'e bakalım. Merkez atomda bağ dışında elektron kalmamış. O zaman bu da nedir? Apolardır. Apolar moleküllerde gördüğümüz moleküller arası etkileşim türü London kuvvetleridir. Helyum bir soygaz. Soygazlar da tıpkı apolar moleküller gibi London kuvvetleri içerirler. Kendi molekülleri arasında ve yoğun fazla <clears throat> London etkileşimleri içerirler. Devam ediyorum. Hidroklorik asit, HCl molekülü polar bir moleküldür. Polar moleküllerde ne görüyoruz? Dipol, dipol etkileşimi. Yani bir <clears throat> HCl molekülü ile diğer bir HCl molekülü arasında dipol dipol etkileşimi görülecek. Yine devam ediyoruz. Merkez atom azot. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var. Bu nedenle molekül polar. Aynı şekilde burada da dipol-dipol etkileşimi vardır. Azot triflorür molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi vardır diyebiliriz. Devam edelim. Karbondioksit molekülünün Lewis'ini gösterdiğiniz zaman şu şekilde Lewis'ini çizdiğiniz zaman oksijenlerin elektron çiftleri de var. Onları da unutmayalım. Yanlış Lewis çizmiş oluruz. Baktığımız zaman merkez atomda ortaklanmamış elektron yok. Bu nedenle karbondioksit apolar bir moleküldür. Apolar moleküller arası etkileşim türü neydi? London. BH3'ün Lewis'ini vermiş. Borda ortaklanmamış elektron çifti yok. Apolar bir molekül. Apolar molekül olduğu için de görülen etkileşim türü London etkileşimleridir diyebiliriz.
Evet. Burada da devam edelim. Farklı türler arasındaki etkileşimleri sormuş. Helyum soy gaz, soy gazlar indüklenmiş dipol oluşturur. Su polar bir molekül dipol oluşturur. Bu etkileşim arkadaşlar indüklenmiş dipol, dipol etkileşimi. İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi. Karbon tetraklorür Lewis'ini yapın. Apolar olduğunu göreceksiniz. Bu da apolar. Apolar iki molekül arasında meydana gelen etkileşim indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi, yani London kuvvetleri diyebiliriz. İki molekül arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi var. Fosfor triklorür Lewis'ini gösterin. Amonyağa benzeyecek bir şekilde. Fosfor merkez atomda şöyle arkadaşlar, biraz kalem sıkın, kalem yok şu an, mouse'la yapmaya çalışıyorum. Şunlar klor. Klorun elektronlarını da çizdiğimi farz edin. Şöyle. Fosforun atom numarası 15. Evet. Bu da elektron çiftleri. Merkez atomda elektron çifti olduğu için bu polar, su da polar. O zaman burada görülen etkileşim türü ne olacak bu iki molekül arasında? Dipol, dipol etkileşimleri olacak. Devam edelim. Amonyak ve karbondioksit. Yine bunların da Lewis'lerini gösterebilirsiniz. Lewis'ini gösterdiğinizde azotta ortaklanmamış elektron olduğunu görürsünüz. Amonyak polar, karbondioksit apolar. Onun için burada görülen etkileşim türü ne olacak? İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi olacak. İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi. Bakalım, amonyak polar dedik, dipol oluşturur. Potasyum gördüğünüz gibi iyon. O zaman burada göreceğimiz etkileşim türü iyon dipol etkileşimidir. CH3Cl, CH4 olsaydı apolar olacaktı. Klor simetriyi bozuyor. Onun için polar bir molekül. Bu da polar bir yapı ve etkileşim türümüz de dipol dipol olacak. Bu son etkinlikteki maddeleri çözünür mü çözünmez mi diye de değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Bir iki tane daha varmış. Onları da yapalım. Argon soygaz indüklenmiş dipol. Bu da indüklenmiş dipol. Apolar olduğu için London görülür.
Lityum florür iyonik bileşiktir. Amonyak polardır. Burada da iyon dipol etkileşimi görülür. Çözünür mü çözünmez mi şeklinde değerlendireceğim şimdi arkadaşlar. Onu da dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bir hatırlayalım neydi? Polar moleküller polar moleküllerde. Apolar moleküller apolar moleküllerde. İyonik bileşikler ise polar moleküllerde çözünüyordu. Bakalım bu apolar, helyum apolar, su polar. Çözünmez. Çözünme beklenmez diyelim. Direkt kesin yargılar söylemeyelim. Çözünme beklenmez. İkisi de apolar, birbirleri içerisinde çözünmesi beklenir. İkisi de polar, birbirleri içerisinde çözünmesi beklenir. Biri polar, biri apolar, çözünmeleri, birbirleri içerisinde çözünmeleri beklenmez. Burada ne var? İyonik bir bileşik, polar bir çözücü, birbirleri içerisinde çözünmesi beklenir. İkisi de polar, çözünme beklenir. İkisi de apolar, çözünme beklenir. İyonik bileşik polar çözücü, çözünme beklenir. Bu şekilde etkileşim türü tespitini de tamamlamış bulunuyoruz.